Merhaba. Baloncuk makinemle oynuyorum. Baloncuk makinemle oynuyorum. Çok güzel. Benim baloncuk makinem.
Fark etmez. Siz seçin.
Eflin ne yiyorsun?
Ee, hangisini alıyoruz?
Çi
Fark etmez.
Çiğdem.
Hangi içeceği alsak ya? Fark etmez kanka. Ya ne zaman geleceğiz? Çok sıkıldım. Ne kadar yolumuz kaldı? Az kaldı az.
Çiğdem yiyorum. Başka ne diyeceğim?
Hadi geldik in. Hı? Bu kabuğun tadı niye garip?
Bir tane çakarım ağlarsın bak.
Hayır!
Galiba kokusu var gibi.
Kes.
Bakayım bir tekrar.
Hayır dedim.
Ya et mi, sucuk mu ya da peynir zeytin tadı mı bakayım?
Değiştir.
Tamam. Merhaba selam arkadaşlar değil mi? Ha?
Saçını ittir Eflin. Hadi yap bakalım baloncuk. Yerleri hep şey yaptın, ilaç yaptın.
Tamam. Tamam anne.
Hani balon çıkmıyor?
Anneciğim biraz kalın oldu, kalın olduğu için çıkmıyor. Çünkü biraz ben sıkı üflediğim için olmuyor.
Çok hızlı üflüyorsun. Ha, bak oldu, gördün mü?
Bunu ben en büyük olmasını istiyorum. Bak küçük çıktı, gördün mü?
Elin ilaç olacak.
Bilmiyor. Bir şey olmaz.
Oo, kocaman oldu.
Patlarsa bir şey olmaz değil mi?
Hı hı, olmaz.
Ne? Ben niye? Anne ben hızlı üflüyorum, o yüzden olmuyor. Değil mi?
Kızım bardağı çeksen önünü biraz. Oo, kocaman oldu.
Bebeğimi gez, gezmeye çıkarıyorum.
Kız önüne baksana.
Daha değil. Ondan sonra hadi çık. Hadi. Çık oraya, oraya çık, oraya çık. Hayır buradan değil. Oradan çıkacaksın. Heh. Ondan sonra ondan sonra buraya. Ondan sonra oradan da buraya, buraya. Buraya böyle. Ondan sonra bak.
İnşallah yaparım anlatayım.
Bak buradan böyle. E şimdi bak. Bak buradan böyle. Ondan sonra buraya. Ondan sonra bu scooter'a bineceksin. Bu scooter'a bineceksin. Çekil, çekil.
Gayet balıklarım böyle.
Hadi en baştan yapacağız. En baştan. En baştan, en baştan.
Niye?
Olmadı en baştan. Sen dinlemedin beni. Hadi gel en baştan. En baştan yapalım. Buradan da atla. Hadi hızlı yap. Heh, buradan böyle. Böyle. Böyle.
Tamam.
Neyse.
Tamam.
Buradan da böyle.
Tamam.
Böyle. Çekil önüne. Buradan böyle. Hadi. Yaptın mı?
Yapmadım. Yapınca. Yapıyorum.
Oradan buraya. Buraya. Böyle.
Bir dakika ben buraya basayım. Sen oraya basamadın.
Tamam hadi. Oradan takla at.
Bir dakika buraya basayım.
Çıkmana gerek yok. Oradan atabilirsin.
Sen burada mı attın?
Evet.
Açıyorum. Ya.
Heh. Ama buraya. Oradan buraya. Tamam hadi. <laughs> Scooter'a bin. Döndür. Çarpma anne. Koş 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 koş. Tamam bitti. Bu kadar park.
Bir dakika. Bir dakika.
Hadi üç, iki, bir. Şimdi de sen bin bakalım. Hadi ben kaçıyorum. Üç, iki, bir. Hadi dön. Ben kaçıyorum. Şimdi sıra bende.
Bir dakika döndüreyim.
Hadi. Sen kaç.
Açık. Burası da kapalı. Burası da kapalı.
Attım anne. Eflin. Gel. Nereye gidiyorsun?
Hı?
Nereye gidiyorsun?
Çarşıya.
Nereye?
Çarşıya.
Bağır biraz.
Çarşıya gidiyor.
Aferin. Nereye gidiyorsun peki?
E, annem dedi ki bugün vaydi dedi, gelmiş dedi, hatta şey dedim dedi. Geldi dedi.
Bugün gelmeye vaydi eve boşu boşuna akşam gel dedim diyor ya bana.
Video çektim.
Bay bay yapın, bay bay. Bay bay yapın.
Aa.
Ha.
Kadına bak. Yanlış mı anladı acaba sen? Ben de onu aradım. Şimdi o işten çıkmadı ya daha. Ha.
İlerle Eflin.
Zeynep vermişti.
Aynen ilerleyin.
Eve geliyoruz anlamış demek ki. Dedim konu diyor. Ha. Ha. Vaydi diyor.
Neyden anladın?
Evet.
Uzat bakalım, uzat uzat uzat.
Ya.
Şimdi.
Eflin nereye geldin?
Kendi annen mi? Ben, ben de tek kız Cevap verin.
Kahveciye.
Et kız et.
Kahveciyle.
Biz yani buradan çocuk büyüttük. O da Allah var, Eren vardı, Vahidi vardı.
Şimdi dur.
Bak bizimkinden senin biz böyle çocuk yanında.
Benim çocuğum oyuncak gibiydi zaten.
Kafe.
Gar.
Bak.
Gar. Şimdi.
Ve geçmişe dönüp baktığım zaman
Ya bugün bunu söyledim mesela. En çok niye yordu mesela annen en çok versin. Boşanırken bile aynı laf ettim, anladın mı? Sen şu anda istesen bu saatte sen bu çocuklar bulursun, bir adam daha bulursun, ev alırsın, her şey alırsın ama gidenin çaresi yok. Git.
İnecek o gel uzaktan izleyelim.
Korkuyor bizden. Bizden korkuyor.
Korkulmam sizlerden falan kork.
İnecek bak.
İnsanları besledim de orada.
Ama mama çok güzel kokuyor mama.
Bay bay moruk.
Mama güzel kokuyor.
Eflin bak, kedi çok tatlı.
Köpekler yer mi? Köpek. Evet.
İnecek mi acaba?
Buradan bakacağız bak gel. Eflin buradan bakacağız.
Eflin onu yakından bakma. Korkar, tamam mı?
Bak şu an mamaya bak.
Onu sevemeyiz ama. Onu sevemeyiz.
Ya.
Yoldan dışarı çıkmayalım.
Zeynep çantanı koy istersen kızım.
Mantıklı.
Ben bir gün ne yapacağım biliyor musun? Çantam birkaç eşya koyacağım. Dümdüz Nurhan ablanın gideceğim İzmir'e. Bir hafta sonra.
Hadi.
Ben oradan alın gideceğim, alacaksın oraya gideceğim.
Kim hadi?
Ne oldu ya?
Ben geldim, üstümü değiştirdim.
Şimdi uyuyacağız.
Şimdi uyuyacağım.
Kanala abone olmayı,
Kanalıma abone olmayı, like atmayı,
like atmayı ve bildirimleri açmayı
bildirimleri açmayı
unutmayın.
unutmayın.
Aferin.
Herkese iyi geceler.
Herkese iyi geceler.
Herkese iyi geceler.